Sivas'ın yöresel lezzetlerinin dijitalleştirilmesi projesi kapsamında bugün Sivas ilinin Zara ilçesinde kelecoş yemeğini yapacağız. E, yemeğimizi yapacak Nilüfer Hanım'a sözü bırakıyorum.
Sağ olun, teşekkür ederim. Böyle bir program düzenlediğiniz için ilk önce sizlere teşekkür ediyorum. Ve ben bugün e, önceden yöresel olan yemeklerimizden kelecoş sunacağım. Gündemimizde de var ama çok unutulmaya yüz tutmuş bir yemeğimiz. Bazı aileler yapar, bazıları yapmaz. Kelecoş için malzemeler: bir baş soğan, ev kıyması, pestükan, tereyağı, salça ve e, sac ekmeği, bizim kendi elimizle yaptığımız sac ekmeğin kurutulmuşu. E, malzemeleri bu. Yapılışı: soğanı koyuyoruz, tereyağını ekliyoruz. Soğan tereyağıyla bayağı piştikten sonra evde yaptığımız ev kıyması, ev kıymasını ekliyoruz. Çok bir miktarda olması gerekiyor ki bayağı bir tat versin. Bu biraz piştikten sonra azıcık salça ekliyoruz. Biraz da salçayla bu şey olduktan sonra buna tekrar e, pestükan ekleyip daha sonra sulandırıyoruz bunu su koyup.
Ve bunun pişmesine, kıvamına gelmesini bekliyoruz. Kıvamına geldik, tabi biraz da tuz ekliyoruz. Kıvamına geldikten sonra kurutulmuş sac ekmeklerimizin üzerine bu sosu döküyoruz.
Yemeğimiz burada e, pişmeye devam ederken birkaç soru sormak istiyorum size. Bu KELECOŞ yemeğinin e, bir hikayesi var mıdır?
Buyurun. KELECOŞ yemeği daha öncelerinde böyle gelen misafirlere ikram edilen bir yemekmiş. Çünkü öncelerinde tabii bu kadar teferruatlı çeşitli yemekler olmadığı için gelen misafirlere takdim edilen bir yemekmiş. Günümüzde de halen devam ediyor bu. Misafirlere değil de gündelik olarak şimdi de devam ediyor. Böyle hocam.
E, Bir de burada ev kıymasından bahsettiniz. Ev kıymasının özelliği nedir? E, Nasıl yaparsınız?
Ev kıyması özellikle sığır etinden olan bir kıyma. Küp küp doğranıp daha sonra kemikli etin kavrulmuş yağıyla, önce kemikli et kavrulup o yağ alınıyor, tekrar kıymaya konularak kavrulan bir kıyma türü bu. Özellikle yani o yağın olması gerekiyor. Bunun yapılışı da böyle hocam.
Tamamdır. Şimdi e, yemeğin yapılışını size bırakıp ben e, ayrılıyorum.
Pişirdiğimiz kelecoşu sosu hazır. Kurutulmuş sac ekmeğinin üzerine aktarıyoruz bunu. Bu biraz ıslandıktan sonra yemeğe hazır. Yemeğimiz, KELECOŞ yemeğimiz böyle oluyor. Zaramızın KELECOŞ yemeğinin özelliği bu, yapılışı da böyle.